Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar böyle bantlardan arkadaşlar geri dönüşüm hani bardakların altına bir şey koyuluyor ya, ondan yapacağız arkadaşlar. Böyle çiçekli. Onun için arkadaşlar şöyle silikon lazım. O ısınıyor şu anda arkadaşlar. Sonra silikonumuzu da burada arkasına takacağız. Evet arkadaşlar. Şimdi sokalım. Bu arada arkadaşlar sizler boyamak istiyorsanız eğer boyayabilirsiniz. Ben boyamadan yapıyorum. Şimdi ilk olarak ortasını yok. Ortasını mı yapalım Sinem?
Olur.
Dur, kenarlardan başlayalım.
İlk kenarlarda başlıyorum, sonra önünde başlıyorum.
Evet. Şu şekilde. Çok heyecanlı.
Arkadaşlar ben sizi çok seviyorum. İki kere günde bir şey oynadık. Çok komikti. Onları oynuyoruz. Şimdi bunu yapıyoruz.
Şimdi de şöyle yapıştırmaya devam ediyorum ve silikon bayağı bir çıkmaya başladı.
Arkadaşlar ben sizi çok seviyorum.
Ay çok zor ha. Çok dikkatli olun arkadaşlar ha. Bakar mısınız, yerlere bile yapışıyor. Yer diyorum, masaya bile yapışıyor. Şaşırdım Sinem.
<laughs>
Yapıştırmaya devam devam devam.
Çok seviyorum arkadaşlar sizi.
Arkadaşlar sizi çok seviyormuş. Arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz? Şimdi ben bir priz çekeyim. Çünkü çok fazla gelmeye başladı. Dur dur, çık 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 Sinem çık. Hemen priz çekeyim. Heh. Tamam. Hep yapıştı şimdi. Dur. <laughs> Heh. Çıktı. Şimdi şöyle aralara da yapıştıralım. Şu şekilde.
Ne yapacağız?
Gördüğünüz gibi. Aralara yapıştırıyorum ki hiç açılmasın. Anladın mı? Şimdi buralara da. Sonra bir de buraya. Tamam. Şöyle. Bir de buraya da koymadık. Tamam. Oldu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yaptık arkadaşlar.
Ne?
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Aralarını doldurmaya devam ediyorum. Ki hiç açılmasın arkadaşlar. Evet, bu şekilde. Şöyle kağıdımı da aldım ki üzerine koyayım. Böyle hala akıyor arkadaşlar ya. Neyse. Bu şekilde oldu arkadaşlar. Tam olarak sabit oldu. Boyasaydık kesinlikle tabii daha çok... Ay, yandım yandım yandım. Daha çok güzel olurdu ama boyamamak istemedim. Böyle sade olsun diye. Şimdi yanımda bir bardak var. Sizlere örneğini göstermek istiyorum. Bu şekilde. Dur. Altına yapışıyor ya. Böyle arkadaşlar.
Çok güzel oldu bence. Bayıldım. Bu şekilde arkadaşlar, sizler de kesin yapmanızı öneriyorum. Hem geri dönüşüm. Ben normalde böyle bunları biriktiriyordum. Sonra normalde atacaktım ama aklıma bir anda dedim ki böyle bir etkinlik yapayım. Çok güzel oldu bence. Bayıldım. Bu şekilde. Şöyle. Böyle bir şey. Şimdi tek başına şu şekilde oldu arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Sınav haftası yaklaşıyor. O yüzden daha az video atacağım. Haberiniz olsun. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.